Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için yine muhteşem görüntüler getirmiş olduk. Muhteşem oyuncularımızın göz kamaştırıcı görüntüleri herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, sizler için çok sevdiğiniz, merak ettiğiniz, merakla izlediğiniz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine müthiş. Sizler için çok sevdiğiniz Yalı Çapkını oyuncularından e, muhteşem videolar hazırlıyorum ve hazırlamaya da devam edeceğim. Sizlerin çok sevdiğiniz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun birbirine yakışan muhteşem, çok güzel görüntülerini sizler için paylaşacağım. Dizimiz yine reytinglerde birinci yere yükseldi. Her zamanki gibi çok e, sevilen.